Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Ra. Tilke ayatul kitab. Vellezî unzile ileyke min rabbik el hak. Velakinne ekseren nâsi lâ yu'minûn. Rad suresinin ilk ayeti kerimesi. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar kitabın ayetleridir. Rabbinden sana indirilen bir haktır. Fakat insanların çoğu inanmazlar. Bundan önceki sure Yusuf suresiydi. Yusuf suresinin son ayeti de andolsun ki onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır. Bu Kur'an uydurulabilecek bir söz değildir. Fakat o kendinden öncekileri tasdik eden, her şeyi açıklayan bir kitaptır. İman eden toplum içinde bir hidayet ve rahmettir diye bitmişti sure. Hemen ondan sonraki Rad suresi de yine bu Rabbinden gelen bir haktır. Fakat insanların çoğu inanmazlar diye Kur'an'ın hakkaniyeti, haklılığı üzerine başlamış oluyor. Rabbinden sana indirilen Kur'an, müşriklerin dediği gibi senin tarafından batıl bir şey olarak ortaya konmuş olmayıp haktır. Dolayısıyla ona inanmak, ahkamıyla amel etmek gerekir. Allah'ın ipi olan bu Kur'an'a kim sarılırsa Kur'an o kimseyi cennetten çıkın ayeti gereğince cennetten çıkarak indiği o en aşağı tabakadan kurtarır, yüceler yücesine ulaştırır. Bilesin ki Allah tarafından indirilen tabiri Kur'an-ı Kerim'in sarih nasıyla sabit olan hükümlerde olduğu gibi hem açıkça indirilmiş bulunan hükümleri hem de sünnet, icma ve kıyas ile sabit olan hükümlerde olduğu gibi zımnen indirilmiş olan hükümleri içine alır. Bu bakımdan bu hükümlerin hepsi haktır. Fakat insanların çoğu, yani aşırı derecede inatçı oldukları, doğru yoldan çıktıkları, manaları üzerinde iyice düşünmedikleri, muhtevasını tam olarak kavrayamadıkları için bu Kur'an'a inanmazlar.
Onun hak olduğunu, kendisine sarılanları Allah'a ulaştıracak bir ilahi ip olduğunu inkar ederler. Ancak onların inkar edip onu görmemesi, Allah katından indirilmiş bir hak olmasına asla ters düşmez. Çünkü körler görmese de güneş yine güneştir. Tat alma duygusunu kaybedenler tadına varmasa da bal yine baldır. Zaten terbiye inkar edene, batıl peşinde koşana değil, istidatlı ve kabiliyetli olana fayda sağlar. Molla Cami der ki, kabiliyetsiz olana terbiyenin hiçbir faydası olmaz. Onu bütün mahlukattan daha kıymetli ve nazlı tutsam bile, yağmurun neminden asla yeşillik ve hoşluk olmaz, duvarın başına diktiğin kuru dikenden. Evet, kuru diken nasıl yağmurun neminden istifade etmezse, kabiliyetsiz olanlar da terbiyeden ne kadar emek verilirse verilsin istifade edemez. Rabbim gerçekten istidatlarımızı artırsın, Kur'an'ın hakikatlarından istifade ettirsin.